Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle bir videomda daha beraberiz. Bu modelin yapımını sizlere anlatacağım. Şal modeli, yelek modeli de olarak kullanılıyor. Zikzak model, fıstıklı, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir şal modeli ve çok harika ve güzel, bir o kadar da kolay. Arkadaşlar, çekmiş olduğum videolarımda modelleri çıkardıktan sonra sizlerden ricam abone olursanız beğeni ve yorum, destek sizlerden bekliyorum. Bu şekilde destekleriniz oldukça ben daha güzel videolar, daha güzel modeller çekmeye devam edeceğim. Dilerseniz modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelin yapımı bu şekilde alize ip kullanmış, bu tüylü olan arkadaşlar. Ben bu modeli bu şekilde tüysüz olana deneyeceğim. Nasıl olacak birlikte göreceğiz inşallah. Şu kısımdan başlanıyor ve şöyle şu aralardan artırılarak üçgen, dilediğiniz büyüklükte yapabileceğiniz bir şal modeli. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle başlayalım. Bu kısma 3 tane 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle bir sabitledim. 1 2 3 4 5. Modelime başlamadan önce videomun sonunda da örgü sever arkadaşlarıma, hanımlara bir sürprizim olacak videomun sonunda. Onu da sizlerle paylaşacağım inşallah. Ve bu şekilde 5 zincir çekip şu kısma hemen bir tane daire oluşturduk şu şekilde. Ve bu kısma bir tane zincir çektim ve aynı yuvanın içine bir tane sık iğneyle battım. Ve şöyle bir tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Buraya fıstıkla başlıyoruz. Bu şekilde çektim. Bir dakika. Biz patik ördüğümüz için elimiz artık patiğe alışıyor.
2, 3, 4, 5'li bu şekilde bir tane fıstık yaptım ve içinden alıp topluyoruz. Evet, bir tane zincir çekiyoruz. Fıstık aralarında tamamen genelde bir tane zincir çektim ve tekrar bir fıstık daha yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tekrar bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip bir fıstık daha yapıyoruz. Tekrar yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Siz dilerseniz burayı dörtlü batarak yapabilirsiniz. 5 tane yaptım arkadaşlar ben. Tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bunu da bu şekilde alıp kapatıyoruz. Buraya ne yaptık? Bu şekilde 5 tane, 4 tane fıstık yaptık arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Şu iki fıstığın arasına bir tane sık iğne yapıyorum ve buraya şu kenar kısım fıstıklarını yapıyoruz. Aynı şekilde bir tane, 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde yaptık, kapatıyoruz. Ve buraya yine bir tane zincir çekip aynı yuvaya bir tane daha fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar Aynı şekilde yaptık. Buraya ister örümceğiyle başlama yapabilirsiniz, ister fıstığıyla. Hemen bir tane örümcek yapıyoruz. Dediğim üzere örümcekle de yapabiliriz. Fıstıkla devam edelim. Şu şekilde bir tane fıstık yapıyoruz bu kısmı. 1 2 3 4 5. 5 tane yapıp hemen kapatıyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Buraya örümcek yapmış olduğumuz fıstığın boyutunda bir tane örümcek yapıyorum. Elinizin ayarına göre yapabilirsiniz. Ve buradan hemen şu kısmı bırakıyoruz. Şu kısma atlama yapıyoruz. Buraya bir tane sık iğne ile batıyorum. Evet, şimdi ise tekrar buraya bu kısma fıstık yapıyoruz. 1 2. Ben fıstıkların sayısını saymadan yapıyorum ama konuşuyorum diye fazla da çekmiş olabilirim. Hemen fıstık arası bir tane daha zincir çekip tekrar şu kısma bir fıstık daha yapıyoruz. 2 3 4 5 ve yine çekiyorum. Bu şekilde kapatıyoruz. Kenar kısımlar bu şekilde gidiyor. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Geri dönüş yapıp bir tane zincir çekmiş olduğumuz yere bu şekilde batım yapıyorum ve burada yine bir fıstık daha yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Evet, yine kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine 1 2 3 4 5 tane yapıyorum. Yine şu şekilde şu kısımdan kenar fıstığımız oluştu arkadaşlar. Ve şu kısma örümcekle battık. Bu kısımdan fıstık yaparak gideceğiz.
Evet, yine buraya 1 2 3 4 5 hemen kapatıyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz ve şu kısma batıyoruz. Buraya yine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Ve kapatıp bir zincir. Fıstık aralarında zincir çekiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane örümcek yapıyoruz. Şimdi şu kısma fıstık denk gelmişti. Şimdi örümcek yapıyoruz. Şu kısma sık iğneyle batıyoruz. Ve kenar fıstıklarını yapıyoruz. Bir tane zincir ve tekrar 1 2 3 4 5 kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip geri dönüyoruz. Tekrar bu kısma sık iğne ile batıyoruz. Yine bu kısma fıstık yapıyoruz. 2 3 ve tekrar kapatıyoruz. Bir tane zincir. <clears throat> Bu kısımda başına doluyorum ki fıstıklar daha muntazam olsun diye arkadaşlar. Ben 1 2 3 4 bu kısmı da kapatıyoruz bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz buraya. Örümcekle gelmiştik. Şimdi fıstık yapıyoruz.
Ve kapatıyoruz bu şekilde. Bir tane örümcek yapıyoruz. Ve şu kısma hemen fıstığın tepesine batıyoruz. Buraya bir tane daha fıstık yapıyoruz. Ve kapatıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi bir tane örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir tane örümcek yapıyoruz. Şu kısma hemen batıp buraya da bir tane daha fıstık yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve bu kısma yine örümcek yapıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bir fıstık, bir örümcek. Örümcek olan kısımlar şöyle göstereyim. Bir sıra örümcek, bir sıra fıstık olarak denk geliyor. Ve tekrar burada dediğim üzere örümceği yapıyoruz. Şu kısma sık iğneyle batım yapıyoruz. Ve buraya yine kenar fıstıklarını yapıyoruz. Bir tane zincir, bir, iki, tekrar fıstık yapıp kenar kısım oluyor. Bir tane zincir çekip geri dönüyoruz. Şu kısma batıp yine fıstık yapıyoruz buraya. Bu kısmı şalın bitimine kadar bu şekilde devam ediyor. Bu kısma çok dikkat edelim. Elimizin ayarına göre fıstıkları düzenli bir şekilde yaparsak kenarı düzgün durur arkadaşlar.
2, bir tane fazla. Hemen bu kısımdan çekiyorum, kapatıyorum. Bu kısma bir tane zincir çekip yine fıstık yapıyoruz. Çünkü alt kısımda örümcek var. Bu kısma fıstık yapıyoruz. Modeli yaparken bu kısımlarında yanılmamak için şu kısma baktığımız zaman bir örümcek bir fıstık denk gelmesi gerekiyor. Şimdi bir tane zincir, bir tane örümcek. Kenar kısma fıstık. Hemen şu kısma tekrar batım yapıyoruz. Bu kısma örümcek yapıyoruz. Pardon, fıstık yapıyoruz. Artık ben fıstıkları saymıyorum. Siz ister dörtlü çekersiniz, ister beşli, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre yaparsınız. Ben bu şalı tüylü olan ipten yapmanızı tercih ederim. Daha tok ve daha güzel duruyor şu şekilde ipten. Bu benim size göstermek için kullandığım bir ip. Yine bu da alize ama tüysüz bir ip. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir zincir, örümcek ve şu kısma batıp tekrar fıstık. Yani bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Tekrar fıstık yapıyoruz ve kapatıyoruz. <clears throat> Bir tane zincir, örümcek ve şu kısma batıp bir fıstık daha yapıyoruz. Evet, şimdi buraya fıstık gelmişti. Şimdi ise örümcek yapacağız. Bir tane zincir çekip örümcek yapıyoruz.
Şu kısma batımımızı yapıyoruz. Şu kısımlardan artırma ile artırılıyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Yine örümcek yapıyoruz kenar kısmı. Bu şalda bu kenarları su taşı olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu modeli bu şekilde de koyabilirsiniz. Yine tekrar fıstık yapıyoruz kenarına. Topluyoruz. Bu şekilde sıkıştırıp bir tane zincir çekip geri dönüp şu kısma batım yapıyoruz. Ve yine fıstık. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yani aynı kenar kısmını yapıyoruz. Yine buraya bir zincir çektim. 1 2 3 4 5 yapıp topladık. Şimdi burada örümcek yaptık. Bir tane zincir çekip buraya fıstık yapacağız. Ve bir zincir örümcek. Yani model bu şekilde. Hemen şu kısma batıyoruz. Tekrar fıstık yapıyoruz. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar modelimiz. Evet, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Sürprizimize gelelim. Evet arkadaşlar, böyle şirin bir patik yaptım ben sizlere. Allah'ın izniyle inşallah bir diğerki videomda bu patiğin yapımını sizlerle paylaşacağım. Böyle bir süs yaptım. Dilerseniz siz koyabilirsiniz önüne. İsterseniz koymayabilirsiniz. İnşallah bu videomu da çekip sizlerle paylaşacağım. Böyle güzel güzel patik yapabilirsiniz. Bir o kadar da kolay. İlk defa yapacaklar olanlar için çok basit. Alt kısmı bu şekilde.
Keçeye uyguladım ve çok kolay bir model, gösterişli. Bunu da inşallah Allah'ın izniyle çekmek nasip olur. Sizlere yayınlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.